Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şu anda oyuna girelim ve hemen tek hesaplaşmaya girmeyeceğiz. Üçlü bir hesaplaşmaya gireceğiz. Yanlışlıkla elim çarptı, yoksa tek hesaplaşmaya girecektim. Neyse arkadaşlar, şu anda oyuna devam edelim. Keşke 30 bin kupalık hesabı bir yeni hesap oluştura tıklamasaydım ya. Yanlışlıkla yaptım. Neyse arkadaşlar, şu anda hemen şeyleri piyum piyum yapalım. Rakip diyeceğim de ne oldu ya? Of. İnşallah ölmeyin. Dikkat et. 8 bit. Süper özellik. Yes be, kaçabildik. Bu ne zaman olacak o Edgar'ı çok merak ediyorum. Hadi. Yes, kaçmayı başarabilemedik. Hayır, öldüm. Üf ya. Bunu görmezden gelin. Tamam mı arkadaşlar? O esnada gözünüzü kapatın. Tamam mı? Tamam. Neyse, şu anda oyuna devam edelim. Bir tane daha maç yapacağım. Bu neymiş? 7 ne yazıyor ya? Neyse arkadaşlar, kalan takım 4 sayı. Bence birinci olacağız. Çok iyi. Çok biliyorum, birinci olacağız. Birinci olmazsak kanalıma abone olup like atmayı unutun. Ama birinci olursak kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tamam mı la? Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle. Ama birinci olduk. Orada yes. Neyse arkadaşlar, kaydı kapatıyorum. Hepsini çok seviyorum canlar.